Oğlum be işte abi. Toros Dağları mis mis. Şuraya bak. Oh, oh, oh.
Toros Dağları'nın Toros'la geziyoruz.
Toros Dağları'nı Toros'la gidiyoruz arkadaşlar. Böyle orijinaliz yani.
Toros Dağları orijinal Toros'la gezilir yani öyle.
Değil mi? Her şey bizde organik ve doğal.
4x bile gezilmezdi.
Yani 4x4 cip de neymiş yeni nesil. Alın size eski nesil organik araba. Buna bak buna. Gördün mü lan? Ha. Of. Ey yavrum benim be. Boş yapmayın hadi. Boş yapmayın. Doluya gelin. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet, şimdi Toros Dağları'nın balta girmemiş sık ve enteresan dağ ormanlarındayız arkadaşlar. Alan süper. Gezdik dolaştık, bir sonuca ulaşamadık. Yıldız işareti var dediler, geldik. İşareti bulamadılar. Aile mezarı var dediler, geldik. İşareti bulamadılar. Oğlum beni niye çağırdınız lan? Nedir bu işaretler dayı? İşte bu tip arkadaşlar için artık bundan sonra yanımda Ali Kıran baş kesen <laughs> aletimiz var. Abi süper. Yakından çek gel. Bir tarafı testere arkadaşlar, bir tarafı pala. Tamam mı? Amaç ne? <laughs> Yanlış anlamayın canım. Sadece amacımız ormanda sık geçemediğimiz çalıları yaparak biz bu çalılardan kurtulmak. Başka bir amacımız yok. Evet, çalı çırpı oluyor böyle bazen. Yapmak gerek, işareti göremiyoruz. Onun için bunu alıyoruz. Kestim, çektim oğlum keserken. Tamam. Bu süper. Şimdi gelelim işaretimize. Şimdi burada selam olsun. Bir çubukçu kardeşimiz gelmiş buraya. O burada göstermiş bir şeyler. Uf, tabii bu çubuk olayına değinmekten ben yoruldum fakat yine değineceğim. Tabii ki çubuklara karşı değiliz. Bu bir radyestezi ilmidir. Çubuk olayı da tamamıyla kişinin kendisiyle alakalıdır. Yani çubukta keramet yok. Keramet kişinin kendindedir.
Define arama çubukları esasında yıllar boyunca su aramak için kullanılmıştır. İlk başlarda dut, kuşburnu ve zeytin ağaçlarının dallarından yapılarak kullanılmıştır. Keramet çubuklarda değil, çubuğu kullanan kişidedir. Kişinin üzerindeki enerji frekansını kullanarak yer altındaki ilk başta su, boşluk, maden yanı sıra hakkında çok tartışılan metalleri de bulduğu söylenmekte. Hatta görseller paylaşılmaktadır. Daha da ilginci altını, gümüşü ayırt ettiğini, hatta yerin 30 metre altındaki bu altınların ağırlığını tespit ettiğini söyleyenler dahi vardır. Gerçek ise maalesef böyle değildir. Yaptığım araştırmalar ve yaşadığım tecrübeler ışığında çubuklar ile yer altındaki metalleri tespit etmenin neredeyse imkansız olduğu, hele ki metalin ağırlığını ve cinsini bilmenin yalandan başka bir şey olmadığını, derinlik tespit etmenin ise tamamen sallamasyon ve tahminden öteye gitmediğini, hele ki falancanın çubuğu filancanın çubuğu diyerek çubukları sınıflandırmanın tamamen para kazanma amaçlı üretilen bir senaryo olduğunu anlamış bulunmaktayım. Evet, çubuklar iş yapar. Radyestezi ilmiyle kişinin yeteneğiyle iş yapar. Çubuk sınıflandırmasının gerçeği ise şöyledir. Kimisi bakır çubukta, kimisi krom, kimisi pirinç, kimisi ağaç dalında iş yapar. Metal bulmakta değil, o da mezar boşluk bulmakta faydalanabilirsiniz. Kısacası keramet çubukta değil, sizdedir.
Eğer senin efendim kan grubundur, işte elektriğindir, enerjindir, oyundur, boyundur, her neyse uyuşuyorsa evet çubuk kullanabilirsin. Ama bu çubuğu kullanırken de hani yok 30 metre yok 40 metre falan, lütfen bu hikayelerde inanmıyoruz. Kuyuları kazmıyoruz. Çubuğun gösterdiği yerle sadece çubuktan efendim medet umarak da işlem yapmıyoruz. Evet, çubuk bir yerlere götürür. Boşluk bulmakta ustadır. Efendim su bulmakta daha da ustadır. İşte hangisinin su, hangisinin boşluk, hangisinin de gerçek bir mezar olduğunu anlamakta gerçekten çok ama çok büyük bir ustalık istiyor. Yani sen sen olmadığın sürece kullandığın çubuk titanyum da olsa, altın da olsa, içine civada katsan, içine uzaydan gelmiş göktaşında katsan, ne katarsan kat, sevgini de katsan hiçbir şey olmaz. Tamam mı?
Hiçbir şey olmaz. O yüzden çubuk alırken önce çubukla ilgili, radyestezi ile ilgili güzel bir araştırma yapın. Ona göre kullanın. Çakalın çukanın eline düşüp binlerce liranızı kaptırmayın. Sonra yanınıza geldiğinde de vay efendim alan tarama aldım, şu paraya bir şurayı gösterdi, 10 metre kazdım, 30 metre kazdım deyip de hiç dert yakınmayın arkadaşlar. Tamam, ben bıktım çünkü artık bu işlerle uğraşmaktan. Akıllı olun, işinize gücünüze bakın. Gel abi gel. Gelelim çözümlere. Buraya değil mi? Gel. Yani şuradan başlayalım. Getir kardeşim, ver bana yavaş. Kamerayı yavaşça tutacaksın abi. Yani şu an kütük tutmuyorsun, tamam mı? Bırak bana şimdi. Kamera böyle çekeceksin. Yani kameraman gibi hisset kendini. Bak geldiğimiz zaman kamera eğitimi de veriyoruz arkadaşlar. Yani burada işte gördüğünüz gibi böyle güzel çalışmalar var. Tamam mı? Tut kardeşim. Gel. Tabii onlar hiçbir şey. Bana beni tuttu. O kaç beni tuttu. O kaç. Bana. Ne oluyor lan? Şimdi bak. Şurada var. Allah. Şimdiki. Şuradaki. Ver bana şuradan abi. Şuradaki yapıyı görüyorsunuz zaten. Bakın şöyle. Bu tamamen el yapımı bir çalışma. Tamam mı? Ucunda gitmiş mi? Düşmüş. Olsun. Şöyle. Ve burada şöyle bir deliğimiz var. Tamam, burada da bir delik var. Yani ilk bakışta efendim yağdanlık, mezar oyması gibi bir izlenim yaratsa da buranın şaraphane olma ihtimali de var. Yani kesin konuşmuyorum tabii ki. Ama öyle bir seçeneği de değerlendireceğiz. Şimdi burada aşağıdan da bakacağız buraya. Şöyle. Mesela yine burada da bakın şöyle bir oymamız. Orada da aynı şekilde farklı farklı çalışmalar var. Ağzımızda da efekt yapıyoruz. Al abi. Gel peşimden. Bu ne ya? Ben sana niye durmadan takılayım ya? Evet şimdi işte işaretlerin geri kalan asılları da burada. Gel abi şöyle.
Şöyle mi yapıyorlar lan? Kuruluşta.
Artık 100 bidon şarap var içinde.
Şöyle mi yoksa? Şöyle ha.
Önce bir şişesini şey yaptılar.
İşte bu. Abi bir de yalıyorlardı. <laughs> Öyle bir şey yok neyse. Şöyle delikten bakayım size. Evet, testere güzel yalnız abi. İyi kesiyor. Gördün mü? Gerçekten harbiden kesiyor yani. Tam böyle daha da lazım böyle bir şey. Evet. Şurada bir sunak tarzı bir olayımız var. İşte o bahsettiğim birlikte ha burası. Şöyle bir alan. Böyle bir alan. Ver abi ben çekeyim. Bak. İşte burası o. Sunak tarzı bir alan. Efendim. Şurası. Şöyle. Orası, burası. Şurada var. Bir oymamsı. Yani buradaki tereddütümüz şu. Yani oymalarımız net değiller. Anladınız mı? Net değiller. Net olmayınca da evet yani bizi biraz düşündürüyor. Yani aynısı burada olduğu gibi aynı şekilde bakın. Şurada da var. İşte bak mesela. Gördün mü? Orada da var. Orada da var. Efendim şurada da var. Hop, burada kanal var. Mesela işte burada böyle bir işaretimiz var. Yani böyle bir enteresan bir yerdeyiz. Böyle enteresan yerlerde ancak ve ancak cihazla bakacağız. Oymalar, V işaretleri gibi mesela şu V işareti olabilir mi? Ama çok büyük. İşaretimsi. Yani şunlar acaba kapı nişi mi diyeceğim. Ama hep gibi. Hah, sunak. Yani buraya mum dikiyorlar. Işıklandırmak için yağdanlık dikiyorlar. Ve sonra ne yapıyoruz? Aşağı doğru eğildiğimiz zaman da işte burada bazı arkadaşlar şunu kapak taşı olarak görüp burada bir çalışma yapmışlar. Evet, kapak taşı olabilir mi? Yani hani kapağın önüne böyle yaparlar ya yatay. Evet olabilir. Bir bu, bir de bu. Yani burası efendim bir şaraphane olabilir ve şaraphane odası olabilir. Yani şaraphane olsun da vallahi şaraphane de güzel oğlum. Şaraplar güzel. Hiç olmazsa devlete çok güzel şarap kazandırmış oluruz. Acayip kıymetli şaraplar da söyleyeyim yani. Böyle varsa şaraphane arkadaşlar. Beklediğiniz kabahat. Şaraphane varsa beklediğiniz kabahat. Anladın sen? Sakın arkadaşlar şaraphane bulursanız, şarap küpü bulursanız o küpleri bulunduğu yerden dışarı çıkarmıyorsunuz. Tamam mı? Sakın çıkarmayın. Ağzını da açmayın. Ne yapın? Ne yapacağınızı söylesem mi düşünüyorum şimdi. Söylemeyin lan. Değil mi?
Size ulaşsınlar.
Söylemeyeyim. Aynen. Söylemeyeyim, siz bana ulaşın. <laughs> Ben size ne yapacağınızı anlatayım. Değil mi? Gizli bilgi. Epeyli bir detay. Evet.
Şaraphaneleri anlamak için yine oymalardan faydalanabiliriz. Etrafında bolca oymalar olur. Büyükçe bir kayanın üzerine dibek taşı misali büyükçe oymalar yapılır. Burada üzümler ezilerek oyuktaki delik vasıtasıyla aşağıya farklı oyuklara akıtılır. Birkaç damıtmadan sonra şaraplar hazır hale gelir ve küplere doldurulur. Ve yerin altında, serinde, güneş görmeyen bir yerde muhafaza edilir. İşte buraya şarap mahzeni denir. Ve burada şaraplar yıllandırılır. Şaraplar ne kadar eskiyse o kadar kıymetlidir. Eğer bir şaraphane bulduysanız çevrede bir yerde mutlaka şarap mahzeni arayınız. Emin olun define bulmuş sayılırsınız.
Belli bir oran karşılığında.
Yok, oraya gerek yok. Öyle şeyler yapmayız biz. Evet, yardımcı olurum arkadaşlar. Ama sakın ola çıkartmayın. Tamam mı? Hava almasın, güneş görmesin ve kapağını sakın açmayın. Tamam mı? Tarihi şaraplar. Çağırın beni, hep beraber kafayı çekelim. Iy, alkole hayır arkadaşlar. Alkol kullanmayın, sigara da içmeyin. Abuk subuk işler yapmayın. Çoluğunuz çocuğunuzu rezil etmeyin lan. Adamın kafasını bozmayın be. Çoluğun çocuğun nafakasını ne veriyorsun içki sigara? İşine bak. Hayret bir şey ya. Tövbe estağfurullah. İşte kapak taşı. Olabilir mi? Evet, olabilir ama emin değiliz. Buraya bakacağız. Yukarıda bir yer daha var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şimdi yukarı doğru gidiyoruz. Hadi. Hadi, hadi. Haydi. Nasıl yapıyordular? Öleceğiz şimdi ama nasıl yapacağız bu işi? Burada kesiyor yalnız ha.
Nefes nefese kaldım. Haydi bakalım. Evet, şimdi burada güzel işaretler var. Taş kesmeler var. Ya taş kesmişler köşelerden ya da burada bir cacık var diyerek düşündük. Ve buradaki işaretlere baktık. Şöyle. Şimdi mesela işte şurası. Sonra burası. Böyle bir kesme. Tamam. Yine burası. Ve şurası. Yani bir, iki tane şöyle bir kesmemiz var.
Taş kesim alanları eski zamanlarda şimdiki gibi tuğla ve benzeri elemanlar olmadığı için uygun olan kayalardan tuğla şeklinde irili ufaklı bloklar keserek gerek evlerini gerek tapınak, mezar gibi yapılarını inşa etmek için kullanmışlardır. Bazen gördüğümüz bu tip kayalıklar acaba mezar mıdır, işaret midir diye kafamızı kurcalasa da esasında sadece taş kesilmiş bir alandan ibarettir.
Burada bir dalga duman var. Şurada yine aynı şekilde. Ve yine burada böyle bir şey var. Hani derler ya, Albegaya nerene dayarsan daya, işte öyle bir şey değil. Üstüne çıkalım, bir üsttekileri görün. Mesela burada da aynı güzel oymalarımız var. 2, 3. Şurası bol miktarda oyma var. Yine burası. Bakın.
Ya sizin oymalar şunlar mı yoksa? Yakından çekince sizin o gösterdiğiniz oymalara benziyor.
Bunlar büyük ya.
Bunun fotoğrafını mı çektiniz? Ne yaptınız?
Yok yok, bunlar yok, imkanı yok.
Değil değil mi bunlar?
Yok yok.
Şunlar da değil. Bunlar da büyük bak.
Bunlar şöyle ayağımız altta durdu.
Yani üstüne çıkarsak bunlar da ayağımızın altında olur.
Evet. İşte bak. Ne diyor mesela?
Yatık kayada mıydı? Aile mezarı olduğunu düşündüğümüz bir yer vardı. Bulamadık.
Şu işte.
Şu. Değil. Evet. Bu başka.
Anladım.
Bu da başka. Üstüne çıkalım. Şimdi bakın. Bu da bu kayamızın üstü. Burada yine bol miktarda şöyle bakın. Yani hayli büyük bir oymamız. Efendim burada böyle bir kanal demeyeyim, bu yarılmış zaman içerisinde. Bu kaya yine şöyle bolca oymalarımız var. İşte şurada bir oyma, şurada bir oyma, şurada ve orada. Yani burası ne biliyor musun? Burası mezarlık işareti. Yani şuraya ateş yakıyorlar. Daha önceki videomda anlatmıştım. Yağlık diye. Mezarlığın etrafına yahut da yerleşim biriminin etrafında bunları yaparlar. Burası da geride mezarlık olduğunu anlatan bir kayamız. Geride ya da ön tarafında. Biz hem geride, böcük. Evet. Biz hem geride hem ileride mezar yerleri gördük. İleride değil de daha çok arka taraflarda gördük. O yüzden burada ben mezarlık olduğunu düşünüyorum ki zaten öyle. Burası da sadece mezarları gösteren bir kayamız. Alt taraftaki kesimlerde hakeza aynı şey. Yani burada herhangi bir oda, herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani mezarlık işareti. Her gördüğümüz işareti mezar ya da gömü olarak değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Lütfen işaretleri iyi değerlendirin. Değerlendiremezseniz de araştırın. Birbirlerine danışın. Ama kaya falcılarıyla uğraşmayın. Çünkü kaya falcıları sizi gerçekten sıkıntılı işler yaptırabilirler. Boş boş işler yapabilirsiniz. Bana gönderebilirsiniz WhatsApp üzerinden. Sadece WhatsApp'tan yorumluyorum. Ancak bana resim ve görsel gönderirken aynı kayanın üzerindeki işareti ve hemen yani çevresinde o 5-10 metre etrafında işaretleri varsa o işaretleri de farklı açılardan 3-5 fotoğraf gönderiyorsunuz. Hani 10 tane 20 tane fotoğraf göndermeyin. 1-2 dakikalık da kısa bir video çekin. Mümkünse videoyu da anlatın. Yani bu işaret bu işaretin şurasında, o işaret şurada burada deyip çevreye de güzelce çekin. Yavaşça çekin. Ben de ona göre size yardımcı olmaya çalışayım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlar sağ solu 10 metrelerce millete kanıp da 10 metrelerce kazıp koca koca kuyular kazmıyoruz.
Heh. Evlerinizin altını kazmayın. Oğlum evinin altını niye kazıyorsun? Ya kazma. Ne buldun ne tespit ettin de evin altını kazdın. Ya evin zaten betonarme. Değilse bile tahtaysa da her taraf çivi, kablolar, borular, her taraf metal. Burada cihazla tespit yapamazsın. Neymiş? Çubukçu görmüş. Ben o oraya gören çubukçunun var ya gözlerini tövbe estağfurullah. Şimdi tövbe ettirmeyin lan beni. Yazık ya. Ya geçen haberlerde çıktı. Adam evinin altında kalmış ya. 25 metre kazmış evinin altını. Ondan sonra define işleri biz ne yapıyoruz? Uyuşturucu mu pazarlıyoruz? Bilmem ne yapıyoruz. Ya arkadaş iyi de sen şimdi ormanın ortasını kaz 20 metre. Yazık günah. Ne olacak orası? Kır bütün işaretleri, şekilleri, şemalleri. Ne oldu? Öyle böyle. Herhalde abi yapmayacaksın ya. Akıllı olacaksın. Paran varsa cihaz al. Yoksa çağır birbirini. Bitsin gitsin ya. Neyse uzatmayacağım. Ortalığı delik deşik edip bırakmayın. Kaçak kazı yapmayın. Hoşça kalın. Ben de kalın.